Evet, Şok marketler <clears throat> fiyatları indirdik diye duyurdu. İndirime gitti ürünler var. Gerçekten memnuniyet verici tabii böyle fiyatların düşmesi. Dolar düştü, fiyat düştü ama dolar biraz çıkmaya başladı gerçi. Portakal bu sene çok iyi. 3.90. Ayva 5.95, muz 7.75. Hakikaten bu sene muz senesi. Yerli muz 7.75. Deveci armut 5.95, elma 4.75. Granny Smith yeşil elma 6.75. Golden'i elmanın 5.95, nar 6.95, avokado 6.75, mandalina 4.95. Mandalina daha pahalıydı. Biraz düşmeye başlamış. Tabii patatesi merak ediyor insan. 5.90 patates rekor fiyatta bu yıl. Soğan iyi bu yıl 1.45. Kestane 29.95. 50 lira fiyatlar görmüştüm. Domates 4.75. Hindistan cevizi 9,5 lira. Evet, şok marketler fiyatları indirdik. Ne zaman? 31 Aralık'tan itibaren. Bugün itibariyle Şok Market'te meyve fiyatları şimdilik böyle. İnşallah kur daha da artmaz da bu fiyatlar hakikaten biraz içimizi ısıtan, biraz gülümseten, yakın zamanda özlediğimiz fiyatlar gerçekten. Tekrar etmek isterim. Portakal 3.90. Yani gidip şöyle 2 kilo portakal alsak 8 lira ödeyeceğiz. 2 kilo muz alsak 15 lira ödeyeceğiz. 23 lira. Orada bir elma var. Starting kırmızı 2 kilo da elma alsak 33 lira ödeyip hakikaten eve meyveyle döneceğiz. 33 lira ödeyip bir de nar aldık mı 40 lira vereceğiz. Gayet güzel. Mandalina da alırsak 4.95 45 liraya. Yani bir hafta bize ihtiyacımızı görecek meyveleri alıp dönebileceğiz evimize. Bu çok güzel bir şey. 250 gram kestane <coughs> yeter, 6 lira. Pardon, 7,5 lira. Ya patates dolar gibi çıkıp duruyor. Patates 6 lira. Bugün Hakmar'da benim bulunduğum mahallede çıkma patates 2 lira diyordu. Yukarıda var. Halk günü. Bazı Hakmarlar genelde en yakın pazara halk günü yaptıkları için bugün orada vardı. Mesela Hakmar deyince herkes tanımıyor tabi. Doğu Marmara'da. Evet, BİM yaptı. Arkasından şok yaptı.
Meyve sebze de var tabii. Çoğu meyve bunların da. Meyvede şokun yaptığı başka indirimlerde. Bundan sonraki videomuzda nasip olursa içimizi ısıtan, son zamanlarda fiyatlara göre bizi güldüren fiyatlar ama dolar düştü, bir fiyatlar birazcık düşürdüler. En azından suçlanan marketler bunu yapıyor. Öbür tarafta dolar gene çıkmaya başladı. İnşallah durur diyelim ve videomuzu kapatalım.